Biz video çekerken garip bir şey oldu. Yani Zeynep Su'da videonun önceki hali çekilmiş. Bende de sonraki hali çekilmişti biliyor, biliyorsunuz ki. Ama Zeynep Su'nun tamamı çekilmemiş. Zeynep Su'nunki yarım kalmış. Zeynep Su'nun izleyicileri benim kanalıma girip şey, izlesinler. Öylece. Ve ikimizin amacı elli abone olmak. Lütfen abone olun. Zeynep Su. Kaç kalbim var?
Bana vurdu. Bana vurdu.
Kaç kalbim var?
Pek sinir. Tamam.
O,
Bakayım.
oturuyor en azından.
Yatayım mı?
Ya
Bence öleyim ya. Kalbim gelir.
zaten fırında şey et, sana et pişireceğim.
Yatmıyorum. Ben eşyalarımı koyayım.
Kaç kalbin var ya senin? Kaç kalbin var?
Çok az. İki mi desem, iki yarım mı desem?
Fırına iki tane, fırındaki bütün etler senin olsun.
Bütün.
Fazladan bir tane kalırsa bana ver. Üç tane et var orada. Tamam. Şu an domuzu kesiyorum. Tamam. Bak yumurta. Etraflarda tavuk var muhtemelen. Çünkü yumurta bırakmış bir tane. Hava gece mi oluyor ya? Çok nefret ederim. Kaplumbağa mı şey yapsam? Kaplumbağayı bağlayamıyorum ki.
Ha, olmadı.
Olmadı.
O zaman fırında varmış.
Kra- o da crafting table yapabilirsin. Crafting table'a gir.
Tamam da envanterimi mi alayım?
Yatağı envanterini alacağım.
Crafter yapacağım.
Dur bir ben evin... Sen evlenmekten şu an evin bir yönünü şaşırdım ya. Bu ne? Evimi kaybediyorum.
Ben patatesler soğuk.
Hayır kaybedemem evimi. Heh, gördüm. Gördüm seni gördüm gördüm. Hemen eve hemen eve. Creeper'lar basar burayı. Tamam. Bir geceyi atlat. Şimdi Tamam. Şimdi artık biraz da ev yapma vakti geldi. Hep böyle şeylerle eğlendik ama artık evi yapmalıyız önce. En doğrusu. Senin de biraz odun kasman lazım bana. Mecburi olur. Tamam.
Ben senin fırındaki etleri alayım mı?
Al al.
Bütün hepsini ama.
Evet hepsini. Eğer fazladan kalırsa bana verirsin.
Kaldı. Onu sandık var. Onu koyabilir misin?
Evet, bu ama. Hı.
Tamamdır. Enerji. Ne oldu ya? Koydun mu? Koysana.
Sana atayım mı?
Bana at. Hoppa. Nereden? Bende yumurta var bir tane. Bunu biriktiririm. Tamam. Ne yapacaktık? Kapı. Kapı yapalım ki.
Ne yapacaktım? Ha, hatırladım. Tamam.
Kapı. Sen tavuk ara. Çiftlik yapsan. Sen çiftlik işleriyle ilgilen bundan sonra. Sen çiftlikçimiz.
Tamam, yani çiftlikteki her hayvan benim.
Hayır, öyle bir şey yok ortak. O zaman bu evde benim. Git git çık çık git o zaman, bana ne ya? Evim, evime bir tane odun bile kasmamış. O zaman evet, bir tane odun bile kasmadın eve.
Kasmadım mı?
Benim evime. O bütün odunlara kendi işlerini gördüm. O zaman e, tavuklar da benim. Bu neymiş iş ya? Ben çok uzaklara... Ah, aferin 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 Zeynep Su. Aşağı gidip shit yapacağım, tamam. Crafting table. Sen tavukları oyala oyala. Dur be, gitti bütün odunlar.
Sevgili yapayım mı ikisini?
Yapma yapma, çiftleştirme. Çiftleştirdin mi?
Çiftleştirdim.
O zaman hemen gel yanıma.
Bak bebekleri de oldu artık.
O zaman orada birkaç tuzak gibi, maden gibi yerler var. Oralara, oralara takılmadan gel hemen. Hop. Oh. Hı, kapıyı koydum ama sen şuradan geçir. Onlar gelecek zaten. Elinde tohumu bırak hemen. Al. Çıktılar çıktılar çıktılar. Sen getir onları.
Sen bir kapıyı koy ilk önce.
Tamam. Bırak. Şurada kapı var.
Ha.
Dur bir, orada tavuklar var. Tavuklar. Çek tavukları Tom. Tohum al çek, tohum al çek. Ya ne yapıyor bu ya? Di. Resmen. Tamam Zeynep Susa. Sen biraz tamam gel. Elinde tohumu bırak. Aç ki, aç kapat, aç kapat.
Tavuk.
Aç kapat, o bir şey yapamaz.
Ay.
Uy. Hayır ya. Kaçtı, kaçtı. Şu çok kaçmaya çalışıyor. Ay pardon.
Ay.
Sen al şunu al. Bir tane tavuk için yaptığımızda. Neyse. Onu hep en, en kenara çek, en kenara. Tamam, bırak kaç, bırak.
Uh-oh.
Yuh ama ya. Yavru, yavru.
Yuh.
Seni tavuk işleriyle yalnız bırakabilir miyim?
Hayır.
Lan ne yapayım? Buradan geldi gele gele. Yana git, öbür öbür kenara. Oraya, buraya, o. Ya bu hepten. Heh, geliyor, geliyor, geliyor. Taktiğim işe yaradı. Tamam, açıyorum kapıyı. Oldu. Ha, şu domuz da benimdir.
Ah. Onu görmüştüm de.
O benim de aklımdaydı zaten. Kovamız olsa da güzel olacak. Şimdi bütün bütün tahtalarımı şeye bastım ben. Şita bastım.
Kaplumbağayı öldürünce ne çıkıyor? Bize vuruyorlar mı?
Bir şey çıkıyordu da neydi?
Bize vuruyorlar mı?
Kafkas. Bize vurmuyorlar. Pandalar vuruyor. Bir de köpekler vuruyor. Kurtlar vuruyor.
Oo.
Ne çıkıyor? Yosun çıkıyordu işinden. Yosunlarla da ne yapabiliyorduk? Kaplumbağayı besleyebiliyorduk.
Ben iki aile daha getiriyor. Bir, iki tavuk daha.
O zaman getir. Ama öbürleri kafesten çıkmasın. Tavuklar senin diye de bir şey yok ha. Ortak kullanıyoruz tavukları. Yoksa ben de sana o kadar et vermezdim yani. Bütün etleri benden aldın. Açlığın azdı, ben sana verdik.
Sırf bir tavuk için verdim o etleri.
Niye öyle bir şey yok ki. O zaman ben de evimden çık git yaparım. Gelme evime, gelme evime yaparım. Yani o zaman işler değişiyor.
Uh-oh, tuzağa düştüm.
Tamamdır. Şu an sen ne yap? Tavukları getirdin mi?
Ne yapayım?
Demir gelişim yapmamız lazım bizim de Zeynep.
Hani ne kaşıyorsunuz tavuk?
Ya Zeynep Su Allah aşkına ya.
Bir tavuk geri geldi.
Oho. Sen neden getiriyorsun? Tamamdır. elli dokuz odun umarım yeter. Şat önemli değil de. Aha da zombi.
Aa, kaçmış yine.
Aa zombi. İnek inek var, inek var. Almalıyım ineği, almalıyım ya. Oo iskelet bile var. Bu ne ya? Zeynep Su help help help.
Geliyorum. Neredesin?
İskeletli orman. İskelet demek kötüdür. Hoppa.
Hı hı.
Ya da gelme. Ben aldım ben. Bunun kemiklerini alırım ben. Hop. Ne oldu iskelet? Bir şey yapamadı mı?
Çok mu evcilleştireceksin?
Bilmiyorum ki. İki tane ok geldi gele gele.
İki tane köpek görmüş. Kurt. Aslında ben iki tane kurt görmüştüm.
Boş ver ya.
Kemik tozu yapıp bitkilere mi vereceğim?
Kemik vermedi ki ok verdi. Kalbim de üç kaldı. Biraz daha. İnekler vardı orada, onları almayı unuttum. İnekleri de çiftliğe getiririz bir gün de. Ben şu an onları alacağım.
Saman?
Saman mı? He.
İnekleri de nasıl getireceğiz?
Vallahi inekleri getirmeyeceğiz de ben benim çiftliğim vardı ya. Oradan buğday alırız işte. Saman balyası zaten. İyi de zaten buğday dedik. Ben arkamı dönmeyi bıraktım. İnekler puf olmuş gitmiş.
Ben arılara bakacağım ne yapıyorlar diye.
İnek almam resmen lanet. Bak koyun aldım daha iyi. Açlığım da azaldı ya.
Tavuklar yumurtlayın diye size sürpriz getirdim ve zaten yumurtlamışsınız.
İyi bari. Tamam Zeynep, ben bir tarlama bakacağım. Oo büyümüş galiba ekinlerim. Ekinlerim büyüyor. Bir tanesi büyümüş bil. Uy.
İki yavru daha. E siz niye
Aferin. Bakalım ben şanslı mıyım değil miyim iş. Tavuk çıkacak mı çıkmayacak mı? Çok. <gasps> Çıktı. Şanslıyım ben.
yapmadın?
Hı hı.
Aslında ben yavruları yapmadım.
Tekte çıktı, tekte.
Doğurdum.
<clears throat> Çiftlikle ilgilenmek benim görevim değil mi?
Sen çiftlikle ilgilen, ben ev ve madencilikle ilgileniyorum.
Evet ama eşyaları paylaşacağız.
Evet.
Mesela kurbağa falan.
Mesela şu an
Mesela benim yumurtaları paylaştığımız gibi.
evet, hava gece olmaya başlıyor. Sonra evimize odun kasmaya giden be.
Oo, yumurta.
Tamam, alma şu an.
Tamam.
Bütün, bütün tavuklar kaçar. Biriktirelim yumurtaları.
Hmm, video çekmeyi unutmuşuz biz. Video çektiğimiz abi.
Hadi geliyorum aşağıya. Seni zombi sandım. Gel hemen eve.
Tamam. Şey tavuklar için şey kazıyordum da. Bak beş tane kazdım.
Yatıyor yatıyor yatıyor.
Dur ben tavuklarla inelim. Bizim yatak modelimiz de çok kötü olmuş be.
Evet. Bence gayet iyi. Kırmızı.
Siyah beyaz olsaydı daha iyi olurdu.
<laughs> Evet. Siyah, siyah boyayı nasıl elde edeceğiz? Siyah boyayı elde etmek zor bir kere bu.
Değil mi?
Kömür mü? Yok, lapis yapan daha iyi. Evet, evi yavaş yavaş yap yapmaya başlıyorum Zeynep Su.
Ay pardon.
Biraz küçük ama
Bir tane kaçtı.
bir şey olmaz ya.
Ay çok hızlı. Onu getireyim mi?
Eğer kolaysa getir. Tamam Zeynep Su.
İki tane mi?
Ay. Zeynep Su, ev çok iyi oluyor.
Ay pardon tavuk. Ya bu kadar alanda bile mi sıkışıyorsunuz?
Oho, mini mini minnacık tavuk. <laughs> Kapat hemen, kapat. Şimdi sen nasıl oradan çıkmayı planlıyorsun?
Şimdi şu tavukları da besleyeyim.
Çiftleştirelim.
Sen bir tavuk ver. Neyse bu hiç tohumum kalmadı.
Umarım yetmiştir şeylerim. Tamamdır.
Acaba şansım yok.
Ben domuz eti ben domuz eti yaptım ama gerçek hayatta domuz eti yemeyin. Haram. Değil mi Zeynep? Oho, ne yaptın sen buraya?
Of be.
Öf, ben iki ton kazacağım biraz yararlanamıyorsun.
Hiç tohum yok.
Gelin ya.
Tohum yok galiba bende.
Bende var.
İyi.
Öf, Zeynep suyun çiftlik işlerine bulaştığım için kendimi çok pişman hissediyorum.
Ya bazen hata da yapabilir insan.
Oha ne? Ya ne yapıyor bunlar be? Harbi.
Hiç tohum yok. Adamları mı besledin yanlışlıkla tavukları?
Hayır. Böyle rastgele karışık kuruşuk yerlere giriyorlar. Sinirim bozuldu. Tabii. Ya bir tane yavru kaçtı. Bana ne ya, bana ne? Hepiniz kaçın o zaman. Kaçın gidin, beni ilgilendirmez.
Ama beni ilgilendirir.
O zaman git işini yap.
Şunun tavuklar için şu an ben işimi yapıyorum zaten. Tavuklar için tohum kazanıyorum.
Oo, dur be, dur be. Çok güzel bir şey gördüm ben az önce. O şeyi asla sana vermeyeceğim. Aa, ilk defa suya giriyorum galiba. İlk defa suya giriyorum oyunda.
Neymiş?
Şeker kamışı. Bundan kendime farm yaparım ben.
Şeker kamışı ne?
Dur ben biraz uzaklara gidiyorum ya. Ne bileyim, bunlarla kağıt falan yapılıyor işte.
Hmm.
Bak ben uzaklara gittim. Sen sakın bir yere ayrılma. Umarım boğulmuşlara yem olmadan gelirim.
Abi işte samanın var mı?
Zensu.
İnek buldum şimdi iki tane. Neyse öldüreyim yine.
Hayır öldürme. Var. Hem o saman değil, buğday buğday. Ben tarlamdan alıp geliyorum hemen. Zensu sırf boğulmuşlara yem olmadan.
İki inatçı kişi takılmış.
Hoppa geldim.
Neredesin?
Aldım.
Tamam.
Diktim. İşimi tamamladım.
E biz evi görüyoruz. Ben ineği ittiriyorum eve.
İnek nerede?
Doğru ittiriyorum.
Evin kuzeyinde misin? Batısında mısın?
Ay buradayım ya. E nereden bileyim ben kuzeybatıyı?
Sen bilmez.
İkinci sınıf çocuğuyum. Ya evi görüyorum ya.
Evi görüyorsun ama ben senin ismini göremiyorum. Aa, bu sen misin ya?
Evet. Bir diğer inek de kaçtı.
Aha gördüm. Sen onu... Aha.
Nerede?
Sen onun dikkatini dağıt hemen, dağıt hemen, dağıt hemen.
Zaten yargıya kadar dağıttım.
Nerede o? Kazık mı yedim oyundan? Bu ne? Envanterimde şey yok.
Ne?
Buğday yok.
İşte bu kötü oldu.
Hem de ben kazığın da şeyini yedik. Bu ne, sanki yolda yürürken yürü.
Sen onu, abi sen onu oyala.
İşte gördüm. Almayı unutmuşum. Yo. İyi de bu neymişin kazık. İnsan dediğin daha anlamlı bir kazık verir. Bir tane daha buğdayım vardı. O da yok. Öf.
Bence şu mis. Envanterine bak.
Yok Zeynep su yok. Bak. Bakabilirsin yani. Allah Allah ya.
Hmm.
Demek ki bu bize kazık atmayı seviyor. Bana da anca ben çiftliğimi geliştireyim. Karşılığında bir şey almayayım.
Tavuk sen çiftliğe geri mi dönmek istiyorsun? <coughs> Oy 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 oy. Millet çiftliğe geri dönmek istiyor.
O zaman kaçmasın. Beni ilgilendirmez yani.
Baş şu an bayağı tavuk kaçabilir aslında.
Hem de ne, çok fena kaçırdı, çok fena. Yağmur yağmaya başladı ablam. Hemen şu şeker kamışlarını dikiyorum. Ve eve taşıyorum. Umarım hava hemen gece olur. Hemen. Eyvah.
Tamam. Ben de bütün tavukların işini bitti yaptım.
Tamam, ben de bütün şeker kamışlarını diktim.
İnekler birkaç tane her neyse.
Kapıyı kapatma, ben geliyorum.
Yok. Gel gündüz hava ya ya bu neden yağmur yağıyor?
Ya ne yapıyorsun ya? Kapıyı kapat bari eve gelirken.
Bak tek sana sinirlendim.
O zaten sandığa da bir şey koyulmuyor, yukarı koymuş.
İlk oturtulmuşum. İkidir vuruyorsun ya.
E o zaman şekil. Onu ayağa kaldırsan zaten.
Şimdi kimse bir şey gitmez ki.
Yani. Olsun. <laughs> Şu an kayışım var.
Ayakta değil mi?
Bu haritaya da zaten Zeynep Suvarlı'nın. Hep kumluk ve denizli kalan, resmen adadayız.
Ne güzel oldu.
Yat yatabiliyor muyuz? Ne oldu be? Cihazı yine aynı şey oldu. Cihanı, cihazınızda Minecraft'ın dünyaları ve ayarları bu cihaza kaydedebilmek için kullanıcı alanlar derse.
Arkadaşlar üzgünüz. Diğer videomuzda da
Üzgün değilim vallahi. Yeniden bağlanacağım.
Oo evet arkadaşlar o zaman videoyu.
Ama biraz vakit kaybı olacak ya.
Arkadaşlar biz videoyu durduralım mı durdurmayalım mı?
Geri. Yok. Ve depolama alanımız dolmak üzere.
Durdurmayalım.
Neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Sonraki videomuzu bugün az önce yine çekmeye çalışacağız. Depolama alanımız dolu. Bay bay.
Bye bye. Bye bye.